Eğitim faaliyetleri. Vakfımızın yapmış olduğu eğitim yardımları. Çocuklara yönelik çocuk eğitim faaliyetleri. Yaz Kur'an kursları. Aile içi iletişim ve dezavantajlı gençlere yönelik faaliyetler. Madde bağımlılığıyla mücadele konferansları. Madde bağımlılığı ile mücadele eğitim seminerleri. Türkiye genelindeki öğrenci yurtlarımız ve hizmet binalarımız. Kültürel faaliyetlerimiz. Kutlu doğum programları. Üç aylar etkinlikleri. Kutlu doğum haftası Kur'an ziyafeti. Birlik ve kardeşlik geceleri, kutlu doğum ve manevi geceler. Üç aylar etkinlikleri. Kültürel ve sportif faaliyetler. Maneviyat büyüklerimizi tanıma ve anlama geceleri. Kurban kesim organizasyonları. Hayır kermesleri. Unutmayın, insanlık paylaşmaktır. Vakfımızın hizmetlerini özkevservakfi nokta org nokta tr adresinden takip edebilirsiniz. Özkevser Vakfı, hayra açılan kapınız.
İnşallah onların da gücüne güç, kuvvet katsın. Büyüklerimizin duasıyla bunu izlemiş olduk ve şimdi açılış ve selamlama konuşması için Özkevser Vakfı Başkanı Sayın Ferhat Çalışık'ı davet etmek istiyorum. Buyursunlar başkanım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela Kur'an-ı Kerim tilavetiyle bizleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine iklimine götüren değerli hocamıza şükranlarımı sunuyorum. Allah hocalar razı olsun. Çok kıymetli hazırun, Kartal Dost Kapısı Derneği'nin düzenlemiş olduğu Bu etkinliğe davete icabet ederek geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamıyla sizleri selamlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu yıl alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı şereflendirmesinin bin dört yüz on altıncı bin dört yüz otuz altıncı yıl dönümünü hep birlikte idrak etmekteyiz. Bundan asırlar önce dünya zulümle doluyken Allah'ın Habibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldi ve bizlere bir kurtuluş reçetesi getirdi. Allah'ın ayetlerini tebliğ edip bizim yeryüzünde bir halife olarak yaratıldığımızı bildirdi. Eğer emredildiğiniz gibi yaşarsanız her iki cihanda da Allah-u Celal'in rızasını kazanan kullar olacağımızı bizlere bildirmişti. Onun başlı başına mucizelerle dolu olan hayatı ise insafın, vicdanın, sabrın, affın, hoşgörünün ve şefkatin seçkin örnekleriyle doluydu. Gerçekten de ona iman edip gösterdiği yoldan giden sahabe efendilerimiz yeryüzünde adaleti, merhameti, cömertliği ve iyiliği yeşerttiler. Ondan sonra gelen nesiller de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rehberlik etmiş olduğu bu nurlu yolu izleyen ve bunu devam ettiren cemaatler ve topluluklar olarak günümüze kadar yetiştirdiler. Onun yolunu davet eden insanların açmış olduğu kapılardan feyiz ve rahmetle hepimiz faydalandık. Günümüzde de ki kıyamete kadar devam edecektir bu yol inşallah. Asrın büyük alimlerinden Muhammed Konevi Hazretleri gibi büyük zatların manevi tasarrufunda bizler de bu iklimden istifade etmekteyiz. Allah-u Celal'e ne kadar hamdü senalar etsek azdır. Değerli kardeşlerim, maalesef bugün dünyada yine kan ve gözyaşı hiç durmadan akmakta. Muhammed ümmeti paramparça olmuş, birliksiz ve dirliksiz her yerde Müslüman kanı akıyor. Müslüman kadınlar ve çocuklar mülteci kamplarında perişan bir hayat yaşıyorlar. Bir kısım Müslümanlar ise bu zulüm ve akan kanın karşısında maalesef gaflete dalmış, yaratılış gayesini unutmuş, Müslüman kardeşinin kanı akarken Bu kana ağlayacağı yerde dünyayı sömüren zalimlerin hayatlarını örnek alıyorlar ve onlar gibi dünyevi zevkler peşinde maalesef koşuyorlar. Çok değil, daha dün yılbaşı kutlamaları adı altında yapılan çirkinliklerde Müslümanların ne hale geldiğini hep birlikte müşahede ettik. Allah-u Cela bizlere de onlara da idrak nasip etsin inşallah. Ne yazık ki bugün gözler ve gönüller kör olmuş, maneviyat kaybedilmiş, hassasiyetler unutulmuş, nesiller hafızasını yitirmiş bir şekilde yürekler hırs, tamah, kibir ve güç tutkusuyla maalesef kararmıştır. Bugün kendi inancıyla ve değerleriyle bağını yitiren toplumlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin örnekliği ve rehberliğiyle yeniden bir dirilişe muhtaçtır. Ümit ediyoruz ki bu Mevlid Kandili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anlamak ve onun getirdiği kurtuluş yolunu idrak etmek ve ona uymak için güzel bir vesile olur bizlere. Yeniden onun gösterdiği yoldan gitmeyi ve bu şekilde de muvaffak olmayı Allah-u Cela inşallah bizlere nasip eder. Onun gönülleri aydınlatan sevgisiyle inşallah kirlerden arınırız. Peygamber Efendimiz'i severek örnek almak ümmetin yegane kurtuluş yoludur. İnsanlık muhtaç olduğu manevi huzuru ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını örnek almak ve onun hayatını hayatında tatbik etmekle kavuşabilir. Vatanımız, milletimiz, gönül coğrafyamız ve topyekün yeryüzü ahalisinin yeniden huzurlu günlere kavuşması temennisiyle Mevlid Kandili'nin barış, bereket ve selamete vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Başta davetimize icabet edip bu güzel programa gelen bütün mümin kardeşlerimiz olmak üzere Ümmet-i Muhammed'in Mevlid Kandili'ni tekrar tebrik ediyor. Ülkemiz ve İslam dünyası olmak üzere tüm insanlığın Peygamber Efendimiz yüce örneklerinden nasipler olarak Allah Hoca'nın razı olacağı bir hayat yaşamasını Allah Hoca'dan niyaz ediyorum. Kartal Dost Kapısı Derneği'ne, onun değerli başkanına ve sahada bu tür manevi hizmetlerde aktif olarak görev yapan tüm kardeşlerime de Allah'ın dinine hizmet eden her alanda yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bu çalışmaların vesilesi Ve kurucusu olan Seyyidimiz Muhammed Konevi Hazretlerine de Allah-u Teala'dan sıhhat, selamet ve uzun ömürler vermesini niyaz ediyorum. Onun himmet ve tasarruflarıyla inşallah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir ümmet oluruz. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Geceniz hayır olsun, gününüz hayır olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Evet, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala daha nice hizmetler yapmayı, aynı çatı altında hep birlikte olmayı nasip etsin inşallah Teala. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunu değişik açılımlarla bakmak lazım. Özellikle de sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını öğrenerek yaşayışımıza yansıtmak gerekir. Onu sevmek, yolunda olmaktan, ona bolca salatu selam getirmek ve bıraktığı emanetlere sahip çıkarak gösterebiliriz. Bizler Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi ne kadar anlatmaya çalışırsak çalışalım, asla anlatmış olamayız. Rabbimiz Celle Celaluhu ne kadar güzel söylemiş. Sen olmasaydın alemi yaratmazdım. Bu kadar. Mevla Teala ne kadar güzel söylemiş. Evet, bir işi murad etme. Olduysa inat etme. Hak'tan dur ol, reddetme. Görelim Mevla neyler, ne eylerse güzel eyler diye söyler. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Kuddise Sırruhu. Bizi kırmayıp geldi ta Erzurum'dan. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin doğduğu o kutlu beldeden. Evet, Metin Uçdemir abimizi sahneye davet etmek istiyorum.
Selam olsun size güzel cemaat, sizler bu geceye hoş sefa geldiniz. Zümre-i muvahhid ehli hidayet, sizler bu geceye hoş sefa geldiniz. Zümre-i muvahhid ehli hidayet, sizler bu geceye Hoş sefa geldiniz, hoş sefa geldiniz. Yollara bakardı daim gözümüz, Methü senalardı sizin sözünüz. Elhamdülillah şimdi gördü gözümüz. Sizler bu geceye hoş sefa geldiniz. Elhamdülillah şimdi gördü gözümüz. Sizler bu geceye hoş sefa geldiniz, hoş sefa geldiniz. Hele cümlenize hoş merhabalar, gönüllere dolsun ferah sefalar, kahve çay şerbetler olsun şifalar. Sizler bu geceye hoş sefa geldiniz. Kahve çay şerbetler olsun şifalar. Sizler bu geceye hoş sefa geldiniz.
Ne kadar cevr cefa eylesen ey nuri basar. Mihirde zerre gibi men seninem, sen de benim.
Ne kadar cevr cefa eylesen ey nur basar, mihirde zerre gibi ben seninem, sen de benim.
Mihverş nuri ruhin gönlüme pertev salalı. Kubbede zöhre gibi men seninem, sen de benim.
Ahu Gözlüm o kara gözleriyle bir bakışın kamere kurre gibi ben seninem, sen de benim.
Bu gönül gül yüzüne, bülbülü nalan olalı. Sadefe dürre, sadefe dürre gibi men seninem, sen de benim.
Lütfiya kesme nazar, ruhi dilara görünür. Bahirde katre gibi ben seninem, sen de benim. Seyreyle güzel kudreti Mevlam neler eyler canan canan. Seyreyle güzel kudreti Mevlam neler eyler canan canan. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Meylemezem gayrısına Hazreti Hak'tan canan canan. Meylemezem gayrısına Hazreti Hak'tan canan canan. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Alem Alemleri var eyleyen Allahu alimdir canan canan. Alemleri var eyleyen Allahu alimdir, ona kurban. Gözleri görecek sırrı müalla neler eyler. Gözleri görecek sırrı müalla neler eyler. Muhammed'im selam söyle dostuma, benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Gelsin seyran etsin arşın üstüne, benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Onun gibi hiçbir kul yaratmadım, onun bir sözünü iki etmedim. Cümmetini cehenneme atmadım. Benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Benim Muhammed'im nurdan Ahmet'im. Yürü güzel yürü, boyuna kurban. Ahlakını almış Resul'den huyuna kurban. İlmiyle alim sultana.